Fatih Altaylı, yirmi yedi Ekim iki bin yirmi üç, fatih altaylı nokta com nokta tr. Kılıçdaroğlu İstanbul'u kaybetme peşinde. Kemal Kılıçdaroğlu'nun eski masa arkadaşlarının İstanbul İl Örgütleriyle gizli toplantı yaptığı geçen hafta ortaya çıkmıştı. Ben de Kılıçdaroğlu'nun bu toplantıları organize etmesini Kemal Bey'in İstanbul seçimini kaybetmeyi kesin hale getirme arzusuna bağlamıştım. Çünkü zaten İstanbul'da kendi kendine gelişen bir durum vardı. İyi Parti'nin yerel seçimde her il ve ilçede aday çıkarma kararı almasına, Deva'nın artık her yerde kendi adaylarıyla yola devam edeceklerini söylemesine, Gelecek Saadet Ortaklığı'nın yerel seçime de iki ortak olarak gireceklerini açıklamasına rağmen İstanbul ve Ankara'da ilginç bir siyasi gelişme yaşanıyordu. Bu partilerin seçmenlerinin önemli bir bölümü partilerinin tavrına rağmen İstanbul'da Ekrem İmamoğlu'nu, Ankara'da da Mansur Yavaş'ı destekleyeceklerdi. Mayıs iki bin yirmi üç seçiminde tavan birleşmiş, tabansa bildiğini okumuş, C H P'ye ve Kılıçdaroğlu'na oy vermemişti. Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde ise tavan ayrılmıştı ve taban yine bildiğini okuyacak, İmamoğlu ve Yavaş'ı destekleyeceklerdi. Elbette hepsi değil ama önemli bir bölümü. İstanbul'daki bu tavırda Kemal Kılıçdaroğlu'nun ve çevresinin pek de haz etmediği birini seçerek Kılıçdaroğlu'na mesaj verme arzusu da vardı. Bu durum anketlere de yansıyordu zaten. Kılıçdaroğlu tam da bu nedenle İstanbul'da devreye girdi. Kendi haline bıraksa zaten C H P adayına oy verecek partilerin il örgütleriyle sözde gizli bir toplantı yaptı. Onca kişinin katıldığı toplantıların gizli kalmayacağını bilmeyecek kadar zeka yoksunu değildi. Toplantılar sızdı veya sızdırıldı. Burada amaç İstanbul'da yerel seçim için bir işbirliği sağlamak, C H P'yi güçlendirmek değildi. Tam aksine tabanda kendiliğinden oluşmuş bir işbirliğini dinamitlemek, İyi Parti ve Deva gibi partilerin merkez yönetimlerini il örgütünüz bize kayabilir diye uyarmak ve olası bir taban desteğini C H P'den uzaklaştırmak için eski masa ortaklarını uyandırmaktı. Nitekim tam da bu oluyor. Devalı Yeneroğlu'nun sert söylemi Kılıçdaroğlu'nun istediği etkiyi yaratmış olduğunu gösteriyor. C H P Genel Başkanlık koltuğunda oturan kişi İstanbul'u ve Ankara'yı AK Parti'ye geri vermeden pes etmeyecek gibi duruyor. Çünkü özellikle İstanbul'un AK Parti için ne kadar önemli olduğunu biliyor. O asansörü denetleyen kim? Aydın'daki kız yurdundaki facia dün zaten dertli bir milletin derdine dert ekledi. Hepimiz ölen genç kızın ana babası yerine koyduk kendimizi, ağladık ve devlete olan güvenin çöktüğünü, artık resmi olan hiçbir şeye kimsenin inanmadığını müşahede ettik. Gün boyu kayıp sayısını saklıyorlar, çok daha fazla genç kız öldü mesajları dolaştı ortalıkta. Ve kimse de yadırgamadı topluma böyle bir konuda bile yalan söyleniyor olmasını.
Kimse kendinden emin bir şekilde yok canım burada da yalan söyleyecek halleri yok ya diyemedi. Bana ise gün boyu bu yurtta kalan ya da kalmış öğrencilerden bu kaza değil, bile bile ölüm çünkü bu asansör yıllardır arızalı, her zaman kayıyordu ve hep bir şey olacaktı diyen mesajlar geldi. Bu felakette tartışmasız sorumluluğu olan yurt müdürü hemen açığa alınmış bildiğimiz kadarıyla. Benim merak ettiğimse Kredi ve Yurtlar Kurumu yurtlarındaki düzen. Binalardaki asansörler, belediyeler ya da belediyelerin belirlediği denetim firmaları tarafından düzenli olarak denetlenmek ve sağlamlık raporu almak zorunda. Kurum yurtlarındaki asansörler denetimden müstesna mı? Yok eğer değilse bu asansörü denetleyen denetim firması hangisi? Böyle bir asansöre nasıl kullanılabilir raporu vermiş ya da vermiş mi? Denetim firmasının sorumluluğu yok mu? Emir kulu adaleti. Artık işin iyice cıvığı çıktı. Adaletten geçtim, artık hukuk mukuk tamamen bitmiş. İşçi Partisi Milletvekili Can Atalay'ı biliyorsunuz. Milletvekili seçilince yargılamanın durdurulması, dosyasının diğer sanıklardan ayrılması, tutukluluk halinin sona erdirilmesi, cezaevinden çıkarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelerek yemin etmesi ve görevine başlaması gerekiyordu. Yılların hukuk deneyimi ve geçmiş içtihatlar bunun böyle olması gerektiğini söylüyordu. Bu rezil dönemde bile geçmişte hep böyle olmuştu. Bir siyasi partinin ya da iktidarın uzantısı gibi davranan bir mahkeme heyeti böyle yapmadı. Yargılamayı sürdürdü. Milletvekili Can Atalay da hakkını aramak için en üst yargı organına, Anayasa Mahkemesi'ne gitti. İlginç bir şekilde Anayasa Mahkemesi Can Atalay'ın haklılığını teslim etti. Yargılamanın yeniden yapılmasını, Can Atalay açısından durdurulmasını ve Atalay'ın serbest bırakılması gerektiğini ilgili mahkemeye, İstanbul on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'ne bildirdi. Sonuç ne oldu? İlgili mahkemenin başkanı olacak hakim, Anayasa Mahkemesi'nin kararını uygulamamak için adliyeden kaçtı. Şaka yapmıyorum. Bir hakim başında olduğu mahkemeyi terk edip giderek mahkemenin Can Atalay lehine alması gereken kararı engelledi. Bunun en muhtemel nedeni böyle bir karar geldi ben şimdi ne yapayım diye yukarıdan haber beklemesi, bir hakim olarak emir beklemesi gibi görünüyor. Türkiye'de de bunun adına adalet deniyor. Parlak bir marş. Yıllardır Türkiye'de rap müziğin muhteşem bir yükseliş içinde olduğunu, Amerika'dan sonra rap müziğin en iyi yapıldığı ülkenin Türkiye olduğunu söyleyip duruyordum. Bu yüzden de Bloomberg'de yaptığım birebir programında onlarca rapçi konuk ettim. Ama ne yalan söyleyeyim, Cumhuriyet'in yüzüncü yılı için yapılmış en güzel marşın bir rapçiden, Norm Ender'den geleceğini hiç ama hiç tahmin edemezdim.
Fazıl Say da, Kenan Doğulu da, Tarkan da çok iyi besteler yaptılar ama akılda kalıcılık olarak, marş formuna yakınlık olarak Norm Ender'in yaptığı marş daha kolay, daha akıcı, ağızlara daha fazla pelesenk olacak bir marş gibi duruyor. Parla gerçekten parlak bir iş olmuş. Ne zaman insan oluruz? Başkalarının çocuklarına da kendi çocuğumuz kadar değer verdiğimiz zaman. Fatih Altaylı.